Tecrübe ve birikimlerimizi paylaşmayı sürdürürken bu alandaki yatırımlarımıza bir yenisini daha eklemenin heyecanı içerisindeyiz. Bursa'nın nezih semti Balat'ta yer alan Orange City Balat konut projemiz ile yüksek prestijli yeni bir yaşam tarzı sunmayı amaçlıyoruz. Konsepti, mimarisi ve sosyal yaşam alanlarıyla modern yaşamın tüm ihtiyaçlarını karşılamak üzere tasarlanan projemizde 11 blok, çeşitli büyüklükte ve özellikte 130 daire yer alıyor. Modern mimariyle dizayn edilmiş, akıllı ev sistemleriyle donatılmış, geniş ve ferah dairelerle konforu ve teknolojiyi bir araya getirerek ayrıcalıklı bir yaşam inşa ediyoruz. Deprem yönetmeliğine uygun tasarladığımız yapılarımızda güvenli ve huzurlu bir yaşam sunuyoruz. Doğadan ilham alan 6700 metrekare peyzaj tasarımımız yaşam alanlarına canlılık ve bütünlük katıyor. Özdilek Holding güvencesi ve kalitesiyle hayata geçirdiğimiz projemizi sizlere tanıtmaktan dolayı mutluluk duyuyoruz.